Mehmet, hoş geldin.
Hoş bulduk Cüneyt.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Şimdi DevOps, DevOps, DevOps. Bütün kurumlar DevOps'u konuşuyor. Uygulama geliştirme yaşam döngülerini mükemmel hale getirmeye çalışıyorlar. Kurumları nerede görüyorsun? Başarabiliyorlar mı şu anda bunu?
DevOps öncelikle kurumların gördüğü yer DevOps'a bir ürün olarak yaklaşıyorlar. Bu aslında yanlış bir yaklaşım. DevOps bir ürün değil, bir kültür, bir kurum kültürü olmalı.
Ne olmalı?
Kurum buna adanmış olmalı ve içindeki kurum kültürünü DevOps'a göre uçtan uca dönüştürmeli.
Harika. Aslında bir kültür değişimi gerekiyor, değil mi? Bu sadece bir developer'ın işte bir teknolojiyi daha iyi adapte etmesi değil, gerçek bir kültürel değişimden bahsediyoruz.
Evet.
Birçok bileşenden, proje yöneticileri, değil mi? Testerlar.
Evet, güvenlikçiler, networkçüler, geliştiriciler uçtan uca aslında bir kurumun dönüştürülmesi sürecine biz DevOps diyoruz.
Harika. Süper. Şimdi kurumlara ve bireylere ve komünitelere aslında çok temelde DevOps best practice'lerini uygulamak, DevOps öğretmek, bu konuda eğitmek için bir akademi programımız var, değil mi?
Doğru.
Biraz bundan bahsedelim. Farklı roller var değil mi bu öğrenim yolları içerisinde?
Evet, DevOps Akademi programımızda 3 ana rolümüz var. İlk rolümüz DevOps mühendisi rolü. DevOps mühendisi rolünde bir kişinin uçtan uca DevOps sürecini nasıl hayata geçirileceğini adım adım, gün gün işliyoruz. Aslında bu DevOps kültürünü geliştiren kurumlara yardımcı olan ürünümüzün adı Azure DevOps.
Harika. Biraz ondan bahsedelim.
Tabii Azure DevOps uçtan uca DevOps çözümlerini ilerletebilmeniz için size yardımcı olan bir ürün. DevOps'un ilk aşaması planlama. Aslında her şey bir fikirle başlıyor.
Hı hı.
Bu fikri planlamamız gerekiyor ilk önce. Azure DevOps'ta buna karşılık gelen ürünümüzün adı Azure Boards. Azure Boards'ta planlarımızı yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşlerimizi girip bunu tasarlıyoruz. Daha sonraki aşama kodlama aşaması. Bu işlerin kodlamaya çevrilmesi lazım. Bunun için elimizdeki olan ürün Azure Repos. Azure Repos'a kodlarımızı gönderiyoruz. Daha sonra bununla ürünümüzü üretmek ve teslimatı yapabilmek için CI/CD süreçlerini tasarlayabilmek için Azure Pipelines ürününü dahil ediyoruz. Bir de ek olarak bütün testlerimizi yapabilmek için Azure Test Plans ürünümüz var. Bunlar Azure DevOps'un içinde uçtan uca dahil olmuş ürünler.
Hı hı.
Sürecinizi planlama, kodlama, CI/CD sürekli entegrasyon ve teslimat ve test ve Azure'un yardımıyla da Application Insight'in yardımıyla da izlenebilirliği arttırmak için bu tool'ları kullanabiliriz.
Harika. Aslında anlattığın bu bütün süreçleri Azure'da open source araçlarla da, framework'lerle de yapabiliyoruz. Burada biz daha çok Azure DevOps'a odaklanıyoruz, değil mi?
Doğru. Aslında Azure DevOps çok esnek bir ürün. İstediğiniz modülünü kapatıp açabilirsiniz. Ben planlama aşamasında başka bir ürün kullanmak istiyorum derseniz farklı bir ürüne yönelebilirsiniz. Planlama Azure Boards kısmını kapatabilirsiniz. Veya CI/CD pipeline'larım hazır diyorsanız farklı bir ürüne yönelebilirsiniz. Burada Azure DevOps sizi kesinlikle kısıtlamıyor.
Harika.
Azure DevOps'un istediğiniz özelliğini kullanıp diğer taraflarda open source çözümlerle ilerleyebilirsiniz.
Harika. Şimdi son olarak bu öğrenim yollarına bakalım. DevOps ilk aslında bizim ilk öğrenim yolunda bir dijital içerikler var sanırım, değil mi? Bir de burada challenge'lar var, ödevler var sanıyorum.
Evet.
Nasıl işliyor bu süreç? Ne kadar sürüyor tüm programı tamamlamak?
Bu süreç 4 ile 8 hafta sürüyor. Öğrenciler belirli yolları tamamladıktan sonra çeşitli ödevler alıyorlar, gerçek hayat ödevleri.
Hı hı.
Ve ödevleri bitirdikten sonra sınıf ortamında akıllarında olan soruları tekrar beraber, çözemedikleri kısımları beraber çözüp ilerliyoruz. Artı her programın sonunda yine bir gerçek hayat final projesi var. Uçtan uca bir DevOps sürecini, DevSecOps sürecini ve DevTestOps sürecini katılımcılara yaptırıyoruz.
Harika. Hı hı. Gerçek kurumlarındaki bir senaryoyu ele alıyorlar, bir uygulamayı ele alıyorlar ve aslında bizim öğrenim yolunda birlikte çalıştığımız, birlikte kodladığımız kısımlardan aldıklarını burada uyguluyorlar diyebiliriz, değil mi Mehmet?
Doğru.
Harika. Mehmet, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
DevOps bilmeyen kalmayacak diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Hadi bakalım. <laughs>